Merhaba, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Ben İbrahim Sadak. Bugün sizlere Amerika'daki öğrenci hareketinin Gazze ile dayanışması konusunda önemli bir gelişmeyi paylaşacağım. Amerikan Öğrenci Hareketi, Vietnam Savaşı döneminde gösterdiği etkiyi yeniden canlandırıyor. Birçok kişi bu hareketin Asya ülkesine yönelik emperyalist askeri saldırganlığın sona ermesinde önemli bir faktör olduğuna inanıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'i desteklediği ve silah sağladığı bir dönemde Gazze'de yaşanan büyük katliam, Amerika'nın dört bir yanında üniversite kamplarında büyük bir tepkiye neden oldu. Bu tepki tarihte benzeri görülmemiş bir büyüklükte ve etkideydi. Amerika Birleşik Devletleri hem adaletsizliği, tahakkümü ve ulusların kaderlerine müdahalesini temsil eden dünyanın en yozlaşmış, sosyal açıdan adaletsiz ve yıkıcı siyasi sistemine sahiptir, hem de iç ve dış insani ve siyasi meseleleri ele alan devrimci bir bilinç geçmişine sahiptir. Bu paradoksal durum, Amerika'nın hem sorunların kaynağı hem de çözümünün bir parçası olduğunu göstermektedir. Öğrenci hareketi Amerika'daki üniversitelerde hızla yayılıyor ve dünyanın dört bir yanına ulaşıyor. Ancak birçok öğrenci lideri Gazze'deki duruma kayıtsız kalmış gibi görünüyor ve genellikle kimlik ve kurumsal meselelere odaklanıyor. Filistin için insan hakları ve adalet mücadelesinin A B D üniversitelerinde öncü bir şekilde gerçekleşiyor olması şaşırtıcı gelebilir. Çünkü bu mücadelenin öncüsü konumundaki üniversiteler Columbia ve Yale gibi Amerikan elitinin yetiştiği yerler olarak bilinir. Örneğin Başkan Joe Biden, Dışişleri Bakanı Antony Blinken ve diğer birçok Amerikalı yetkili bu üniversitelerden mezundur. Filistin meselesi, bu hareket tarafından küresel bir dava olarak kabul edilir ve El-Aksa Tufanı operasyonu gibi tarihi dönemlerde daha da önem kazanmıştır. Bu devrimci yolculuk, bugünün en önemli olaylarından biridir. Dünya Siyonist rejimin A B D desteğine dayalı diktasını temizlemeye çalıştığı bu dönemde devrimci bir hareketin yükselişini görmektedir.
Gazze'ye insani yardım götürmek amacıyla oluşturulan Uluslararası Özgürlük Filosu'nun çalışmaları kapsamında İstanbul'a gelen Amerika Birleşik Devletleri aktivistler Huwaida Arraf ve Mary Beth Brownlee, Amerika Birleşik Devletleri üniversitelerinde Filistin'e destek için düzenlenen protestolara ilişkin Anadolu Ajansı muhabirine değerlendirmelerde bulundu. Filistin asıllı Amerikalı bir insan hakları avukatı ve Özgürlük Filosu'nun organizatörlerinden olan Arraf, Gazze'de sivil nüfusa yönelik uygulanan ablukanın bir insanlık suçu olmasına rağmen özellikle A B D'nin bu konuda herhangi bir girişimde bulunmadığını dile getirdi.
Arraf, bu kuşatmayı kırana kadar yelken açmaya niyetliyiz. Ne yazık ki uzun zamandır A B D'nin denize açılmamızı engelleme çabalarına öncülük ettiğine tanık oluyoruz. Bunu da yelken açmamıza izin vermemeleri için ülkelere ekonomik ve başka türlü baskılar uygulayarak yaptılar. Ancak bu bizi durdurmadı. Hatta kararlılığımızı daha da güçlendirdi ifadelerini kullandı. A B D'nin devlet olarak yapması gerekeni sivil toplum olarak kendilerinin yaptığını kaydeden Arraf, bir savaş suçuna karşı çıktıklarını ve A B D'nin kendilerini korumak için harcaması gereken enerjiyi bilakis durdurmak için harcadığını belirterek A B D, İsrail'in Filistin halkına yönelik soykırımında kesinlikle suç ortağıdır dedi. Arraf, Columbia Üniversitesi'ndeki kampla başlayan protestoların ülke çapına yayıldığını ve şu anda otuz beş civarında üniversitede eylemler yapıldığını aktardı. Ne yazık ki üniversiteler, İsrail apartheidini desteklememelerini isteyen bu öğrencileri dinlemek ve uluslararası hukuka uygun olan taleplerine saygı göstermek yerine acımasız baskı emri veriyor. Öğrencileri dövüyor, tutukluyor ve okuldan atıyorlar. Bu utanç verici. Ancak bu öğrencilerin yaptıkları kesinlikle takdire şayan. Gerçekten insanlığın en iyi yanını yansıtıyorlar ve ben onlara en büyük saygı ve hayranlığımı sunuyorum. Bu öğrencilerin pes edeceklerini sanmıyorum. Kararlılar ve bu hareket, A B D'de onlarca yıldır gördüğümüz en büyük hareket. Biz ve öğrenciler biliyoruz ki tarihin doğru tarafındalar ve biliyoruz ki bu an, öğrencilerin şu anda yaptıkları Filistin'in kurtuluşu için verilen mücadelede tarihte dönüm noktası olacak. A B D'li üniversite öğrencisi Brownlee ise A B D üniversitelerinde eylem yapan gençlerin bağımsız ve eleştirel düşünebilen, çeşitli kaynaklardan gelen bilgileri sentezleyebilen bireyler olarak yaptıklarının ilham verici olduğunu söyledi. A B D'nin İsrail'e desteğini protesto eden üniversite öğrencileri arasında arkadaşlarının da bulunduğunu kaydeden Brownlee, hepimiz farklı yollardan tek ortak hedef için çalışıyoruz diye konuştu. Brownlee, devlet ve üniversite yönetimlerinin öğrencilere yönelik tavrını, bu kesinlikle mantıksız, aşırı polisiye, gücün aşırı kullanımıdır ve A B D'de aslında halkının iradesini dinlemeyen bir yönetici sınıfın var olduğunu göstermektedir sözleriyle eleştirdi. A B D'nin İsrail'in Gazze'de uyguladığı soykırıma destek verdiğini dile getiren Brownlee, bu yüzden ülkemi sorumlu tutuyorum ve buna kendimle başlıyorum.
Kendimi sorumlu tutuyorum, komşularımı, toplumumu sorumlu tutuyorum ve nihayetinde hükümetimi sorumlu tutuyorum. Çünkü bombaların parasını onlar ödüyor ve bu bizim bombalarımız diye konuştu. A B D'de demokrasinin gerçekten var olduğundan emin değilim. Çünkü biz insan kaçakçılığı üzerine kurulmuş bir ülkeydik. Köle ticareti A B D'ye ilk yıllarında fayda sağladı ve tarihimizin bu yönüyle asla uzlaşamadık. Dolayısıyla bize demokrasi diyebilir miyim bilmiyorum ama tüm insanlığa duyduğum sevgiyle bu konulara dikkat çekmeliyim. Daha iyisini yapmamız gerektiğini söylemek için sesimi hükümetime, ülkeme yükseltmeliyim.
Amerika'da ve dünyanın diğer yerlerindeki anti-Siyonist öğrenci hareketinin canlanması, Gazze direnişi için umut verici bir gelişmedir. Amerikan öğrenci hareketinin Gazze'deki durumu değiştirebileceği sorusu tarihin bir sonucu olacaktır. Ancak bu gençlik hareketi Filistin haklarının savunuculuğunu yapıyor ve gerçekleri değiştirmek için büyük bir potansiyele sahiptir. Kardeşlerim, eğer videomuzu beğendiyseniz bizi desteklemeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere, selam ve duayla Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
The resolve of these protesters is now being seriously tested. Those at the front of this barricade are calling for helmets and shields as they try to stem the advance of the police. The police had already tried once to break up the protests. For many students, this